Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki kare farkını göreceğiz. İki kare farkı çarpanlara ayırma konusu içerisinde önem arz ediyor. O zaman şimdi başlayalım. Bakın arkadaşlar, ilk önce a kare eksi b karenin ne olduğuna bakmamız lazım. Bunu arkadaşlar geçen dersimizde biz çarpanlara ayırmayı gördük. Ax kare artı bx artı c şeklinde olan ifadeyi çarpanlara ayırmayı gördük. Şimdi burada ise a kare eksi b kare var. Aslında orada da yaptık ama burada özel bir şekilde olduğunu görelim. Bakın arkadaşlar, bir sayının karesi eksi bir sayının karesi mi var? Evet. O zaman ben bunu ne yaparım? Önce bu sayıları toplarım. Sonra çıkartırım. Bunları ne yaparım? Çarparım. İşte bu bana ne olur arkadaşlar? İki kare farkını verir. Bu nedir arkadaşlar? Yani iki sayının karelerinin farkı oldu mu? Bir toplamı, bir çıkarımı ve bunların neyidir? Çarpımıdır. Şimdi bu soruya bakalım. X kare eksi dört x, dört y kare. Şimdi arkadaşlar x kare eksi dört y'yi de iki y'nin karesi şeklinde yazdım mı? Evet. Bir sayının karesi eksi bir sayının karesi. O zaman ben bunları nasıl yazabilirim? X artı iki y önce toplarım. Sonra ne yaparım? Çıkartırım. Bunları çarparım. Gördünüz, bir toplamı bir de neyi? Farkının çarpımı. Aynı şekilde buna devam bakıyorum. Burada ise ne var arkadaşlar? dört x kare eksi dokuz y kare. Ben bunu iki x'in parantez karesi eksi üç y'nin parantez karesi olarak alsam. iki kare oldu mu? Bir sayının karesi eksi bir sayının karesi. O zaman ne olur arkadaşlar? iki x artı üç y çarpı iki x eksi üç y olur. Bir toplamı bir çarpımı. Sıradaki soruya bakalım. Arkadaşlar bu örnekte yüzün karesi eksi doksan dokuzun karesi. Yani şimdi sen yüzün karesini hesaplarsın. doksan dokuzun karesini hesaplarsın. Sıkıntı yok. Ama burada yani bunların karelerini almak biraz zaman alır. Yani en azından üç dört dakikanı alır. Onun yerine ne yaparsın? İki kare farkını uygularsın. Önce topla yüz artı doksan dokuz çarpı yüz eksi ne olur? doksan dokuz olur. Arkadaşlar yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz eksi doksan dokuz, bir. Bu ikisini çarparsanız ne olur? yüz doksan dokuz olur. Bana inanmayan arkadaşım varsa arkadaşlar bunun karesini al, bunun karesini al, çıkar. Bundan farklı buluyorsan olmaz yani. Evet, sıradaki sorularımıza bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu soru tarzı arkadaşlar hata yapma ihtimalinin fazla olduğu bir soru. Neden? Burada işlem önceliğine dikkat etmem lazım. Tek püf noktası o. Gerisi iki kare farkı, zaten onu yapacağız. Şimdi ilk önce ne yapılır arkadaşlar? İlk önce işlem önceliğinden çarpma yapılır değil mi? O zaman bu ikisini çarpalım. X kere x, x kare.
Bölü x eksi bir. Eksi. Şimdi şurayı yapmam lazım. E, birincisi aynen yazılır. İkincisi ne olurdu? Ters çevirir çarpılırdı. Bu şekilde oldu mu? Evet. Sonra arkadaşlar ne yapıyorum burada? Şu ikisini paydalar aynı olduğu için çıkartıyorum. X kare eksi bir bölü x eksi bir oldu değil mi? Sonra arkadaşlar bakın buraya. İki kare farkı oldu mu? Bak birin karesi x'in karesi eksi birin karesi. He, o zaman ben ne yapacağım? Bir toplayacağım. Bir de ne yapacağım? Çıkartacağım. Bu ikisinin sonucu zaten budur. Bölü x eksi bir. Arkadaşlar ne olur sonra? Burada şu ikisi birbirini götürür. Sonuç olarak ne kalır? X artı bir. Bakın bu soruda yapılan hataları size söyleyeyim. İlk önce x eksi biri direkt alıyor arkadaşım. X eksi biri aldıktan sonra x eksi bir ile x eksi bir birbirini götürür diyor. Burada x kalır diyor. X kaldı. Burada da e, bölü x eksi bir oldu. X bölü x eksi bir. En çok yapılan hatalardan biri budur. Ama biz işlem önceliğini ilk önce işleme sokarsak sonuç bu çıkar. Ki zaten doğru cevap da x artı birdir. Sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. Ee, burada x kare eksi beş bölü x artı kök beş eksi x kare eksi beş bölü x eksi kök beş var. Ee, şimdi bakınca buraya çok fazla bir şeye benzemiyormuş gibi dursa da aslında burada tipik iki kare farkı var. Nasıldır arkadaşlar? Şöyledir. Ben mesela bakın x, x'in karesi kare. E, kök beş, beş. E, kök beşin karesi zaten beş. O zaman ben demek ki şunu şöyle yazabilirim. X artı beş eksi. Aynı şekilde bakıyorum arkadaşlar buraya. X eksi beş, x kare eksi beş. O da x eksi x kare eksi kök beşin karesi olmadı mı? Oldu arkadaşlar. Şimdi iki kare farkına gelebilirim. Nasıl geliyorum arkadaşlar? O da şöyle. Bir toplamı bir çıkarımı. X eksi beş çarpı x artı kök beş bölü x artı kök beş. Eksi. Yine aynı şekilde bir toplamı, yani ben farkı yazıyorum. Bir de neyi? Toplamını çarpıyorum. X eksi kök beş. Şimdi en sevdiğimize geldik. Birbirini götürmeler. Bunlar, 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 bunlar gider. Ne kaldı arkadaşlar? X eksi kök beş kaldı. X eksi kök beş eksi x artı kök beş. Bu işlemi yaparsanız arkadaşlar, bu eksiği dağıtırsanız x eksi kök beş eksi x eksi kök beş kalır. X'ler birbirini götürür. Eksi kök beş eksi kök beş eksi iki kök beş olur.
Sıradaki sorumuz güzel bir soru. Arkadaşlar ne demiş? X ve X ve Y pozitif tam sayı, K asal sayı olmak üzere x kare eksi y kare eşittir k ise x çarpı y'nin k türünden eşiti nedir? Arkadaşlar bakın, bildiğimiz şey nedir? Bildiğimiz ifade iki kare farkını uygulamak. O zaman ben x kare eksi y kareyi nasıl yazabilirim? X eksi y çarpı x artı y olarak yazdım. Eşittir k. Değil mi? Şimdi buraya bakıyorum. K asal sayısı, asal sayının çarpanları nelerdir? Ya kendisidir ya da birdir. Sonra buraya bakıyorum. X, Y pozitif tam sayısı iki pozitif tam sayının toplamı bir olamayacağı için demek ki burada x eksi y birdir. X artı y nedir? K'dır. Arkadaşlar onu da şöyle yazalım. X eksi y eşittir bir. X artı y eşittir ne olur arkadaşlar? K olur. Burada taraf tarafa toplarsanız en azından x'i buluruz. Sonra y'yi buluruz. Bizden istenen ifadeyi bulmuş oluruz. Taraf tarafa topluyorum. Y'ler gider. X, x genelde iki x eşittir K artı bir çıktı. Her tarafı x'in katsayısına bölersem x ne çıkar arkadaşlar? K artı bir bölü iki çıkmış olur. Arkadaşlar bunu getirip yerine yazarsanız, yani x yerine k artı bir yazarsanız y'yi de kaç bulmuş olursunuz? K eksi bir bölü iki. Bizden istenen ifade nedir arkadaşlar? Bizden istenen ifade x çarpı y'nin k cinsinden değeridir. Arkadaşlar bu ikisini çarparsanız, bu iki ifadeyi çarparsanız eğer ne olur? X çarpı y eşittir. Onu da farklı bir kalemle yazalım. Farklı renkli. K artı bir bölü iki çarpı k eksi bir bölü iki. Şu da zaten çok tanıdık bir ifade değil mi arkadaşlar? Nedir? O da çok tanıdık bir ifade. İki kare farkı değil mi? Sayı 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 işareti farklıysa o zaman birincinin karesi eksi ikincinin karesi iki kere iki dört olur. Demek ki x çarpı y'nin k cinsinden eşiti neymiş arkadaşlar? Buymuş. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu sorumuzda ise aslında yine iki kare farkını soruyor. Ben şimdi şöyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar buraya bakın. beş x on x beş x on x. Yani beş orta, beş x ortak parantezine alabilirim. beş x ortak parantezine alırsanız burası ne kalır? bir kalır. Burası da ne kalır? iki x. Bakın deneyin. beş x eksi iki kere beş on verdi mi? Verdi. Bölü.
Şimdi bir eksi dört x'i de aslında şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın göstermek mahiyetinde yapıyorum. iki x'in karesi olarak yazılabilir mi? Çünkü ikinin karesi dört. Aynı şekilde oldu. Çarpı artık direkt işlem yapayım arkadaşlar. Burada yaptığım şey şu. Bu yukarı çıkacak. Burada da bak beş x, on x, beş x ortak parantezine ne yapabilirim? Alabilirim. Alırsam ne kalır arkadaşlar? iki x kalır. Alırsam burada ne kalır? bir kalır. Bölü. Burada da ne kaldı arkadaşlar? yirmi beş x kaldı. Şimdi arkadaşlar biraz düzenleme yapabilirim. Nasıl yapayım? Şöyle yapayım. Düzeltelim. beş x çarpı bir eksi iki x iki üzeri x bölü iki kare farkından birin karesi eksi bunun karesi. O zaman bir topla. Bir de ne yap arkadaşım? Çarp. Çarpı beş x çarpı iki x artı bir bölü yirmi beş x. Şimdi en sevdiğimiz kısma geldik. Ne? Sadeleştirme kısmı. Arkadaşlar bakın. Şu, şu birbirini götürür. Şu, şu birbirini götürür. beş kere beş yirmi beş. E aşağıda da yirmi beş var. Demek ki bununla bu birbirini götürür. Ne kalır? Kocaman bir kalır. Yaptığımız şey aslında nedir arkadaşlar? İki kare farkını uygulamak, ortak paranteze almak. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar sıradaki sorumuz güzel bir soru örneği. Lütfen dikkatli bakın. iki üzeri iki artı bir çarpı iki üzeri dört artı bir eşittir m ise iki üzeri dokuzun m türünden değeri nedir? Arkadaşlar bakın burada yapmamız gereken şey nedir aslında? Yani iki kare farkıdır. Onu nasıl göreceğiz? Şöyle göreceğiz. Bakın size ipucu vereyim. iki, dört, iki katı varsa demek ki dokuza da bak buraya. dokuz, e, iki, dört, sekiz, dokuz. Ha, demek ki iki kare farkını uyguluyorum. Ne yapıyorum? Ben her tarafı iki üzeri iki eksi bir ile çarpabilirim. Çarpayım. iki üzeri iki artı bir çarpı iki üzeri dört eksi artı bir eşittir. Şimdi bu tarafı çarpıyorsam bu tarafı da çarpmak zorundayım. Eşitliğin bozulmaması için. O zaman ne olur? Bunu da m yazalım. M çarpı Müjgan'ın m'si çarpı iki üzeri iki eksi bir oldu değil mi arkadaşlar? Bakın iki kare farkını uyguluyorum. Şu ikisini çarpıyorum. Aynı aynı. Değil mi? Aynı aynı. Aynı aynı. O zaman iki üzeri ikinin karesi eksi bir olacak. Çarpı iki üzeri dört artı bir eşittir. M çarpı, isterseniz bunu şey yapalım. ikinin karesi dört, dört eksi bir ne oldu? üç oldu. Şimdi biraz daha devam edelim. Bakıyorum buraya arkadaşım. ikinin karesi iki üzeri dört eksi bir, yani iki kere iki dört çarpı iki üzeri dört artı bir eşittir üç müjgan.
Baktım şimdi buraya. Aynı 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 aradaki işaret zıt işaretliyse bu iki kare farkıdır. O zaman ne olacak? iki üzeri dördün karesi eksi bir olacak. Bu ikisini çarparsanız ne olur arkadaşlar? Onu da yan tarafa yazayım. iki üzeri sekiz eksi bir eşittir ne oldu? üç m oldu. Şimdi bana iki üzeri dokuz soruyor değil mi? iki üzeri dokuzu soruyor. Burada ise iki üzeri sekiz. He, o zaman ben bunu bu tarafa atıyorum. Ne oldu? Bakın iki üzeri sekiz eşittir üç m artı bir oldu. Ne yapıyorum sonra? Burada her tarafı iki ile çarpabilirim. iki ile çarparsam iki üzeri dokuza ulaşabilirim. iki ile çarptım. iki ile çarptım. Değil mi? Bakın şimdi. Bir tane sekiz tane daha dokuz tane oldu. iki üzeri dokuz eşittir. iki kere üç altı m artı iki kere bir ne oldu arkadaşlar? iki oldu. Demek ki iki üzeri dokuzun müjgan cinsinden değeri neymiş? altı m artı iki imiş. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde küp açılımını vereceğim ve iki küp farkı, iki küp toplamı ifadelerini verdikten sonra güzel güzel çarpanlara ayırma soruları, böyle biraz cix soruların oluştuğu çarpanlara ayırma soruları çözeceğim. Sonrasında da yeni nesil çarpanlara ayırma, daha çok şekilli soruları, böyle hikayeleştirilmiş soruları çözmeye çalışacağım. Hepinize iyi günler.